Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Doğuş Baharat'tan sevgi ve selamlar. Bugün çok değerli bir dostumuz olan Fatma Yücel hanımefendi ile özel bir video çekmek istedik. Bu videonun özelliği işitme engellilere yönelik de hazırlanmış olması. Biliyorsunuz toplumumuzda fark etmeden iç içe yaşadığımız bu insanlar işaret dilini herkes bilmediği için çeşitli mecralarda, yerlerde sıkıntılar yaşayabilmektedirler. Fatma Yücel hocamız da işaret dilini öğrendikten sonra işitme engelli vatandaşlarımıza faydalı olabilmek için bazı etkinliklerde insanlara yardımcı olmak adına kendisi gönüllü olarak yardımcı olmaktadır. Bu yardımlarından dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyor ve videomuza başlıyorum. Bugün sizlere hayatımızda sürekli olmasa da zaman zaman başımıza gelen, özellikle çocuklarda sorun haline gelen balgam sorunundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz çocuklarımız bağışıklığı düşmüşse bronşite yakalanma oranları daha fazla oluyor. Ve salgın döneminde bronşitte en fazla görülen sıkıntılardan bir tanesi balgam sorunu. Balgam sorununu ortadan kaldırmak için değişik formüller üzerinde duracağım. Bu formülleri de siz de kendinize, çocuklarınıza evinizde uygulayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı süzme bala yine bir tatlı kaşığının ucuyla sofra tuzu ilave edip karıştırıp yerseniz balgamı kurutmada ve çıkartmada oldukça faydası olacaktır. Yine tere tohumunu havanda dövdükten sonra çok az bir miktar suyla içerseniz balgam sorununda oldukça etkili bir yöntem. Üçüncü yöntemimiz meyan kökü ve incirle yapılan bir formül. 4 tane inciri, 50 gram meyan kökünü yarım litre suda güzelce kaynatıyoruz. Ondan sonra süzüyoruz ve bunu günde 3 kere birer kahve fincanı içiyoruz. Bu hem öksürüğümüze, iltihaplı balgamın kurumasına ve dışarı çıkartılmasına oldukça fayda ediyor. Yine bir diğer enteresan formül de karpuzla yapılıyor. Karpuz tepesinden deliniyor. İçerisine tuzsuz tereyağı konuluyor ve fırında pişiriliyor. Daha sonra bu karpuz kesilip yeniliyor. Bu da balgam için oldukça faydalı. Diğer bir formülümüz civan perçemi bitkisiyle yapılan. 2 tutam civan perçemi 4 bardak suda kaynatılıyor. Daha sonra süzülüyor ve bundan da günde 3 kahve fincanı içebiliyoruz. Bu da büyükler için olsun, özellikle sigara içenler için kuru hatmi çiçeği piponun içine doldurulur ve tütün içer gibi içilir. Bu da oldukça kuvvetli bir balgam söktürücüdür.
Bir başka yöntem ise bir bardak süte 2 diş sarımsak ekliyoruz ve kaynatıyoruz ve bunu bir defada içiyoruz. Bu da balgam için oldukça faydalı. Bir kahve kaşığı toz zencefile yine bir kahve kaşığının ucu kadar tuz ekleyip bunu da bir kere de içersek bu da bronşit için oldukça faydalı. Çörek otu, üzerlik otu, sinameki, bal ve badem. Bunları macun kıvamına getirmek için 3 çorba kaşığı üzerlik tohumu, 3 çorba kaşığı çörek otu toz haline getirinceye kadar dövüyoruz. Daha sonra üzerine 5 çorba kaşığı sinameki döküp 400 gram bal ilave ediyoruz. Ve daha sonra bunu macun haline getirdikten sonra yatmadan önce bir tatlı kaşığı yiyoruz. Diğer bir tarifimiz 4 bardak suya bir tutam ısırgan tohumu konulur ve kaynatılır. Daha sonra içerisine 2 çorba kaşığı bal eklenerek karıştırılır ve sabah akşam birer kahve fincanı içilir. Diğer yöntemimizde ve son yöntem olarak söyleyeyim, kekik, sirke ve su. Bir bardak kaynar suya 2 kahve kaşığı kekik koyup demliyoruz. 5 dakika demlendikten sonra süzüp içerisine bir çorba kaşığı sirke ilave ediyoruz. Ve bunu da doldurup bu şekilde içiyoruz. Bu da balgam problemini ortadan kaldırmakta diğer bir formülümüzdü. Fatma Yücel hocamıza tekrar tekrar teşekkür ediyor. İnşallah başka videolarda da bir araya gelip işitme engelli vatandaşlarımıza da yardımcı olmaya çalışacağız. Herkes kendisine dikkat etsin, sağlığına dikkat etsin ve güzel günlerde, hastalıksız günlerde buluşalım. Saygılar, sevgiler. Sağlıcakla kalın.